Ali ve Ali Cabbar bizimkilerin adaya yine gelir. Hem de Hüseyin'le birlikte. Ve evlerine girerler. Sonra Dursun'a Hüseyin'i öldürdüler dediler. Ama kendileri öldürdüklerini anlatmadılar. Ve Dursun o kadar üzüldü ki Çetin'in öldümünden daha çok üzüldü. Dursun yemeği yapmıştı. Ve ona bir mezar yaptılar. Herkes yağmurdan dolayı ıslanıp zorlansa bile bu mezarı yapmayı başardılar. Ve Dursun'un yaptığı enfes yemekte karınlarını doyurdular. Ali ve Ali Cabbar yemeği hızlıca bitirdi. Ama Dursun bitiremedi. Ali ve Ali Cabbar yataklarına yattılar bile. Ama Dursun, Hüseyin'le birlikte eski eğlenceli anılarını hatırladı. Ta birden önce yaşanan daha eğlenceli olaylar vardı. Sonra çok daha üzüldü ve nihayet yemeğine başladı. Ve çok geçmeden bitirdi. Ama Dursun öyle sinirliydi ki tabağı kırdı. Ve koşarak evine geldi. Ve yattı. Bilgi, aslında Hüseyin ve Dursun kardeşti. Dursun bunları hatırlaya hatırlaya hem sinirlenip hem de üzülüyordu. O gece Dursun hiç ama hiç uyuyamadı. O sırada kötüler. Hüseyin burayı katliamla boğmuştu. Ama bunun önemi yoktu. Yedek askerler geldi ve cesetleri temizlediler. Hatta kocaman bir ordu oluştu. Devamı yedide.